Merhaba, bugün gerçekten çok kritik bir konuya dalıyoruz. Türkiye'nin acil durum müdahale verilerini koruyan o standartlara. Yani en çok ihtiyaç duyduğumuz anda sistemin çökmemesini sağlayan o dijital kalenin planlarına yakından bakacağız. İşte bugünkü bütün meselemiz bu soru aslında. O en kritik anlarda paylaştığınız o hayati bilgilerin nasıl korunduğunu, hangi kurallarla güvence altına alındığını gelin adım adım birlikte görelim. Her şeyin tam kalbinde bu sistem var. Bilgi Yönetim Sistemi, yani kısaca B Y S. Bu sistem, acil durum operasyonlarının görünmez ama en hayati parçası. Görevi basit gibi görünse de aslında inanılmaz önemli. Doğru bilginin doğru zamanda, doğru kişiye ve en önemlisi güvenli bir şekilde ulaşmasını sağlamak. Peki bu dijital kale tam olarak nasıl inşa ediliyor? İşte yol haritamız da bu. Beş ana başlık altında bu koruma kalkanının her bir katmanını, yani temelini oluşturan standartları tek tek inceleyeceğiz. Hazırsanız ilk adımdan başlayalım. Her sağlam yapı gibi bu dijital kale de önce sağlam bir planla başlıyor ve tabii ki bu planı uygulayacak muhafızlarla korunuyor. İşte ilk bölüm bu temellerin nasıl atıldığıyla ilgili. Her şey adeta bir anayasa gibi yazılı bir politikayla başlıyor. Bu belge sistemin nasıl yönetileceğini, güvenlik kurallarının neler olacağına, bir sorun çıktığında nasıl müdahale edileceğini ve geri bildirimlerin nasıl işleneceğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Kısacası oyunun kurallarını en baştan belirliyor. Buradaki kilit nokta şu, dünyanın en iyi teknolojisine sahip olsanız bile insan faktörü olmadan hiçbir işe yaramaz. Bu yüzden sistemdeki her bir kişinin rolü, yetkileri ve sorumlulukları kristal netliğinde tanımlanmak zorunda. Unutmayın, bir zincir her zaman en zayıf halkası kadar güçlüdür. Ve bu, insan faktörünün nasıl yönetildiğini mükemmel bir şekilde gösteriyor. Bir çalışan işe başladığında sadece ve sadece görevi için gerekli olan yetkileri alıyor. İşten ayrıldığı anda ise bütün erişim yetkileri anında sorgusuz sualsiz iptal ediliyor. Yani boşluk bırakmaya kesinlikle yer yok. Planı yaptık, rolleri de belirledik. Şimdi de kaçınılmaz olarak ortaya çıkacak tehditleri ve hataları nasıl yönettiklerine bir bakalım. İşte burası sistemin proaktif ve reaktif savunma mekanizmalarının devreye girdiği yer. İyi bir savunma ne yapar? Sorun daha kapıyı çalmadan onu öngörür. Bu yüzden sistem, yazılım açıkları, donanım arızaları, siber saldırılar, gizlilik ihlalleri ve hatta basit kullanıcı hataları gibi potansiyel risklere karşı sürekli olarak taranıyor. Amaç ne? Bir zayıflığı kötü niyetli birinden önce bulup kapatmak.
Peki ya bir şeyler yine de ters giderse? Panik yok. İşte o zaman da bu yapılandırılmış protokol devreye giriyor. En önemlisi, acil durum operasyonlarının kesinlikle aksamaması ve yapılan her hatadan bir ders çıkararak sistemin daha da güçlenmesini sağlamak. Şimdi de dijital kalemizin o sağlam duvarlarına ve gözetleme kulelerine geliyoruz. Yani verinin kendisine erişimi kontrol eden ve sistemdeki her hareketi izleyen o temel güvenlik önlemlerine. İşte sistemi içeriden koruyan üç temel kural. Herkesin güvenlik konusunda eğitilmesi, güçlü parola politikaları ve yasal olarak bağlayıcı gizlilik sözleşmeleri. Bu üçü bir araya geldiğinde insan kaynaklı riskler en aza indirilmiş oluyor. Log kayıtlarını sistemin kara kutusu gibi düşünebilirsiniz. Her tıklama, her giriş, her değişiklik, aklınıza ne gelirse bu özel günlüğe değiştirilemez bir şekilde kaydediliyor. Eğer bir sorun olursa, geriye dönüp tam olarak ne olduğunu görebilmek için bu kayıtlar hayat kurtarır. Bu kural çok basit ama o kadar önemli ki, veri tabanı bir şekilde ele geçirilse bile şifrelerin bu şekilde kriptolu olması, onların okunmasını ve kötüye kullanılmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Yani kilit nokta bu. En iyi kaleler bile bir felaketle karşılaşabilir, değil mi? Peki sistem büyük bir arıza durumunda nasıl ayakta kalıyor? İşte bu bölüm sistemin hayatta kalma planını, yani o meşhur yedekleme stratejisini inceliyor. Günde bir değil, iki değil, tam üç kez. Bu kadar sık yedekleme yapılması, olası bir veri kaybı riskini en aza indirmek için bir zorunluluk. Yani en kötü senaryoda bile en fazla birkaç saatlik veri riski atılmış oluyor. Ve işte yedeklemenin altın kuralı geliyor. Düşünün, eğer yedekleriniz ana sistemle aynı binadaysa, bir yangın ya da sel gibi bir felaket her şeyi aynı anda yok edebilir. Bu yüzden coğrafi ayrım, gerçek bir felaket kurtarma planının olmazsa olmazı. İşte tüm stratejinin özeti bu. Günlük, tesis dışı, aylık, arşiv ve yıllık test. Bu dört katmanlı zırh, verilerin hemen hemen her türlü felakete karşı güvende olmasını sağlıyor. Artık son bölüme geldik. Dijital güvenliği uzun uzun konuştuk ama unutmayalım, tüm bu sistemler somut, fiziksel makineler üzerinde çalışıyor. Peki ya bu donanımlar, onlar nasıl korunuyor? Bir sunucu odasını o donanımlar için adeta bir yoğun bakım ünitesi gibi düşünebilirsiniz. Sıcaklık, nem, kesintisiz güç kaynağı, yedekli soğutma, bütün bu katı koşullar milyonlarca liralık donanımın en iyi performansta ve en uzun ömürlü şekilde çalışması için şart. Bu karşılaştırma korumanın ne kadar bütüncül olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Bir yanda kalenin fiziksel duvarları var, yani kilitli odalar, suya karşı yalıtım. Diğer yanda ise dijital kalkanları, yani güvenlik duvarı ve antivirüs yazılımları. Biri olmadan diğerinin pek bir anlamı kalmıyor.
Ve son olarak yine nereye geldik? İnsan faktörüne. Teknoloji ne kadar iyi olursa olsun bir sorun çıktığında ona anında müdahale edecek uzmanlara ihtiyaç var. İşte bu standart da uzman bir ekibin günün her saati, yılın her günü hazır beklemesini garanti altına alıyor. Sonuç olarak gördüğümüz bütün bu kurallar, politikalar ve prosedürler tek bir amaca hizmet ediyor. Acil bir durumda yüz on ikiyi aradığınızda o bilgi altyapısının kusursuz, güvenli ve kesintisiz bir şekilde çalışmasını sağlamak. Bu incelemeyi bitirirken aklımıza şu soruyu da bırakalım. Verileri korumayı başardık, kale güvende. Peki bir sonraki adım bu değerli verileri kullanarak daha proaktif, daha öngörülü bir acil durum yönetim sistemine geçmek olabilir mi? Gelecek belki de bu sorunun cevabında gizlidir.